Günaydın arkadaşlar. Bugün Defne'nin okulunun ilk günü. Şimdi ona kahvaltı hazırlayacağım. Normalde kahvaltı beslenmesini okulda yapacak. Ama ilk günü evde yapıp gelin dedi öğretmeni. O yüzden şimdi size Defne'yi göstereyim. Bakın hala uyuyor. Babası işten gece saat dörtte geldiği için Defne'ye böyle hem okul harçlığı hem sürprizler koymuş. Babası da gece dörtte geleceğim dediği için Defne de yanında yattı arkadaşlar. Şimdi uyuyuşa bakın. Ay benim masum meleğim, bir tanem benim. Şimdi gidelim. Defne Hanım'a şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Günaydın. Dın dın dın. Günaydın anne. <laughs> Uyandın mı? Kahvaltıyı hazırlayıp çağıracaktım seni. Kalkacak mısın, uyuyacak mısın biraz? Ama kahvaltı hazırlayacağım, okula gideceğiz. O yüzden geç kalırız. Tamam mı? Sen istersen uzan biraz daha. Arkadaşlarım merhaba de.
Merhaba.
Defne bugün okula gidiyor arkadaşlar. Sen buradaki sürprizleri gördün mü? Baban sana neler koymuş gece geldiğinde. Gördün mü?
Ben görmedim. Aa, ben arkadaşlar bir şey söylemeyi. Arkadaşlar benim dişim sallanıyor. İlk dişim geliyor. Göstermek istiyorum.
Hadi gösterelim. Bakın. Bu diş sallanıyor. Bakın arkada dişi vardır anneciğim şöyle. Arkadan da diş gelmiş arkadaşlar. O sallanıp düşecek.
Evet.
Bak bunları baban sana okul harçlığı olarak bıraktı. Bugün okulunun ilk günü, ilk harçlığı diye, tamam mı? Bunlar da senin abur cuburların. Babam mutfakta daha gitmedi işe. Ama önce yüzümüzü yıkayalım. Oy çok yaşa. Olur mu annem? Yüzünü yıka, yerlere çorapsız da basma, terlik giyin. Ay. Hapşu. Hadi yüzünü yıka gel. Kahvaltı hazırlıyorum, seni bekliyorum, tamam mı?
Arkadaşlar bakın benim sabunum var bu arada. Video yapmıştım ben. Video çekmiştim. Onu da izleyebilirsiniz.
Evet, etkinlikte yaptı sabununu.
Evet.
Hadi yüzünü yıka gel, tamam mı aşkım?
Tamam.
Ben gidiyorum, ben kahvaltı hazırlayayım artık. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı ettik. Defne bizden önce etti. Uzandı böyle dinleniyor. Henüz kendine gelemedi. Ama şimdi dişlerimizi fırçalamaya ve hazırlanacağız.
Yeah!
Hadi anneciğim. Saatimiz geliyor. Bugün ilk gün olduğu için arkadaşlar dokuzda gideceğiz. Normalde sekizde. Defne dişler. <laughs> <laughs> Defne hala uyuyor. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün saat dokuzda ama yarın sekizde sadece ilk gün olduğu için veli öğrenci görüşmesi olacak. Yani bizler de gireceğiz sınıfa. Bakalım nasıl olacak.
Ay çok fırçamıyorum.
Defne, heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Mutlu musun?
Evet.
Günlerdir okul ne zaman ne zaman diyor. Baksana bize. Öğretmeninle tanıştın. Nasıl öğretmenin?
Çok tatlı.
Evet, Defne'nin öğretmeninle tanıştık. Çok tatlı bir öğretmeni var. Umarım bu sene okulu çok severek gidecek. Evet arkadaşlar, şimdi biz dişlerimizi fırçalayalım, hazırlanalım.
Aa, ben aldım.
Sonra çıkarken videomuzu başlatırız. Evet, Defnoş hazır arkadaşlar. Bak bakayım anneciğim. Böyle hazırlandı. Okulun ilk günü böyle giyinmek istedi. Prenses gibi oldun annem.
Evet. Şimdi kahve istiyor.
Şimdi okula gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Hadi gidelim arkadaşlar. Ben de Defne için bugün böyle elbise giyindim arkadaşlar. <laughs> Gidelim mi anneş?
Gidelim.
Hadi bakalım. Hadi yürü bakalım. Defne yine arkadaşlar yangın merdivenleri inmek istiyor ve buradan geçiyor. Ay çok karışık buralarda Defne.
Çöpler var burada.
Hadi bakalım. Yürü. Niye burayı istediğini de anlamış değilim ama.
Ben çok seviyorum ben. Yangın merdivenini.
Hadi in anne. Bismillahirrahmanirrahim.
Akıllı.
Okulumuzun ilk günü inşallah çok güzel geçer. Defne arkadaşlarını, öğretmenlerini çok sever. Çok iyi anlaşır ve okula giderken her gün koşa koşa gider inşallah. Haydi aşkım. Asansörü çağır. Gerisini asansörle ineceğiz. Hadi geç. Hadi. Hadi geçiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar.
Uyan.
Hadi.
Arkadaşlar bu arada benim yönler bu çantam e, bu eski tepkilerinden kalma çantamda. Şimdi yenisini aldık kurdu bir tane.
Evet, yeni çanta seti aldık ama bugün e, hiçbir şey götürmeyecekler diye küçük çantasını taktık arkadaşlar. Sadece suyunu aldı. Yanına bir de sütü almış acıkırsan diye.
Bir tane de mandalina.
Evet, o yüzden minik çantasını taktık bugün.
Arkadaşlar bu arada bizim kapımız siyahtı siz biliyorsanız.
Evet.
Beyaza dönmüş.
Evet, boyanmış böyle kapımız. Hadi annem, buradan dümdüz gidelim artık.
Dümdüz gidiyoruz.
Evet. Hadi okul yolu düz gider. Öyle bir şarkı var, biliyor musun?
Ha, kolumuz güzel. Hadi söyleyelim ama.
Hadi. Okul yolu düz gider.
Akıllı
Okul yolu düz gider. Çocuklar bayram eder.
Çocuk.
Çocuklar bayram eder. Bence çocuklardan çok veliler bayram ediyordur ama neyse. <laughs> Evet, şöyle gidiyoruz. Yine kadife çiçeklerimizin güzelliğine bakın sitedeki.
Renk bayağı fazla açmış ya. Şuraya bakın. Ne kadar çok var. Gözlüğünü taktın. Aferin. Güneş var arkadaşlar. Ben de gözlüğümü takayım. Kızım.
Şimdi okulu aldık.
<laughs>
Okulları doldurduk.
Sınıfları doldurduk.
Hepimiz eğlenelim, mutlu mutlu.
<laughs> Şarkıyı komple değiştirdi.
Devam edelim.
Öyle değil. Şimdi okulu aldık, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz. Yaşasın okulumuz. <laughs> Şarkıyı nasıl değiştirdin komple Defne? Şöyle.
Eğlenceli geçiyor.
Şu yolu bitiriyoruz. Sola dönüyoruz. Okula geliyoruz arkadaşlar. Dedesi aradı sabah sabah hemen.
Evet.
Kızım hayırlı olsun okulun demek için değil mi?
Evet.
Dedesiyle görüştük arkadaşlar. Videoyu o yüzden yarım bıraktık. Hemen Defne'yi aradı. Girmeden bir başarılar dileyim diye. Hayırlı olsun diyeyim diye aramış. Bize teşekkür ettik. Yolumuza devam ediyoruz şimdi.
Evet.
Arkadaşlar çocuk sesleri geliyor. Okula yaklaştık çünkü. Şöyle arka tarafından geldik. Şimdi ön tarafa geçeceğiz. Bir şey söyleyeyim mi? Defne'den çok ben heyecanlıyım. Çünkü çocuğum ilk kez okula gidiyor.
Ben de heyecanlıyım.
Onun gibi ben de çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Ben de.
Düşünsenize.
Nasıl karnım pır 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 tutuyor.
Defne'nin ilk okul günü. Benim de ilk çocuğumun okul günü. O yüzden ben de çok heyecanlıyım. Nasıl geçecek bakalım. Ben çok güzel olacağına inanıyorum.
Ben.
Çünkü ben Defne'yi tanıyorum. Defne seviyor. Ders yapmayı, etkinlik yapmayı, bir şeyler yapmayı çok seviyor. Ve artık evde de çok sıkılmaya başlamıştı.
Evet.
O yüzden okul onun için çok iyi gelecek. Değil mi anneciğim?
Evet.
Okulumuz da şurası arkadaşlar. Biz arka tarafından geldik. Şimdi geçince ön tarafından göstereceğim. İşte size bir dram göstereceğim. Bakın babasıyla gelmiş. Babasıyla gelmiş. Polis çocuğu olmak böyle bir şey arkadaşlar. Babamız ilk gün çalıştığı için ikinci gün bize eşlik edecek. Çünkü Defne bir polis çocuğu. Ee, vatan sağ olsun olayı var ya, tam da o işte aslında bugün babasına da ihtiyacı var Defne'nin. Çünkü ilk günü. Ama maalesef çalışıyor ve izni yok. Babası da çok çok üzüldü sabah. Gerçekten bu durumda biz de üzülüyoruz. Defne'ye belli etmeyelim dedim ama herkes babasıyla geliyor, ister istemez bakıyor Defne. Ama biz de yarın babamızla geleceğiz değil mi aşkım?
Evet.
Bugün ben getirdim kızımı. Olsun, biz babamızla gurur duyuyoruz değil mi annem? Evet. Polis ve asker çocukları bunu hep yaşıyor arkadaşlar. Okulumuz da şurası. İçeriği çekemem belki, buradan göstereyim. Şöyle gireceğiz.
Benim kızım için.
Benim kız. Birbirleriyle tanışıyorlar şu anda. Defne şurada oturuyor.
Şu an gayet iyisin ki ya. Uyum sağlıyor.
Umarım değişmez.
İnşallah.
Oyun oynuyorlar şu an. Evet, Defne'nin oryantasyonun ilk günü bitti arkadaşlar. Şimdi Defne'yi gezdiriyorum. Hadi gez bakalım Defne. Bak burası yemekhaneniz olacak. Daha kurulmamış. Sabahları kahvaltınızı bu sıralara masalar olacak. Oturup yiyeceksiniz, tamam mı? Ne anlaştın öğretmeninle? Anlaşmamızı tutuyoruz.
Evet.
Yarın hiç ağlamıyoruz. Ve ben öğretmenin diyecek ki bana Defne bugün bana sözünü tuttu, hiç ağlamadı ve ben çok mutlu olacağım. Okey. Ben seni kapıda hep izledim. Video çektim sürekli, göreceksin.
Dur, ben sana sen baş ayaklarını çektiklerini görmedim.
Boşuna ağladın. Defne bana, bana çok düşkün arkadaşlar. Beni çok seviyor. O yüzden her an yanımda olmak istiyor. Birazcık böyle bir ağladık ama geçti değil mi Defne? Öğretmenine söz vermiş. Bak yürü, ben sana lavaboları da göstereyim çıkmadan. Yürüyelim bakalım, devam et. Çıkalım mı? Gidelim mi artık?
Evet.
Merak ettiğin bir yer var mı? Hadi yürü. Ayakkabılarını giy, seni bekleyeceğim. Giy şurada, şuraya koyabilirsin ayakkabılarını.
Veliler gidip isteyeyim mi?
Dilini de tut. Ben yardım etmiyorum ki arkadaşlar. Defne kendi giyinecek, kendi çıkaracak artık, öğrenecek. Çünkü abla eşlik etmeyecek beş yaş olduğu için onlara. Bütün öz bakımlarını kendileri yapacaklar. Değil mi Defne hoş?
Anne. Öğretmeni geldi, gördün değil mi?
Evet, gel bakalım şeyi soralım Defne. Almira'yı bir sorun dedi ya annesi, onu soralım. Öğretmeni gelmiş mi, ne yapacaklar?
Neye sordun?
Ya benim fındığım nasıl? Sevdin mi okulu? Biraz önce yorum yap bakalım. Bana bak.
Bence çok güzeldi.
Sevdin değil mi? Biraz duygulanmış Defne. Biraz ağlamış arkadaşlar. Annemi istiyorum diye. Neden? Neden annemi istiyorum diye ağladın peki? Bir söyle bakalım. Beni çok mu seviyorsun? <laughs> Çok mu özlüyorsun? E ben hep senin yanındayım aşkım. Ben hep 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 senin yanındayım. Sakın bir daha öyle yapma. Sen mutlu olduğunda ben daha çok mutlu olurum. Sen ağladığın için üzülürüm ben. Ama sen mutluca sınıfına gidersen ben çok mutlu olurum. Anlaştık mı?
Ağladın mısın sen de?
Hayır, ağlamıyorum. Hiç ağlamadım.
Gidelim.
Okulda bir resmini çekeyim senin. Sonra gidelim, olur mu?
Öyle öyle. Arkadaşlar okuldan geldik. Çok sıcaktı. Vallahi video çekemedik. Şimdi de eski...
Evet arkadaşlar ya. Okuldan çıktık. O kadar sıcak ki video çekemedik. Defne'nin temizlik ihtiyaçlarını da bizim almamız gerekiyormuş. İşte tuvalet kağıdıdır, ıslak mendildir, peçetedir falan onları aldık. Sonra elimiz kolumuz dolu video çekmeden eve geldik çünkü çok sıcakladık. Geçen sene Defne'nin kısa süreliğine bir kreş dönemi olmuştu. O zamanki kırtasiye malzemelerimizin hepsi burada. Öğretmenimiz de şimdi kırtasiye malzemesi listesini atmış arkadaşlar. Buradan bakacağız. Olanların hepsini poşetleyeceğiz, etiketleyeceğiz. Tek tek Defne ile son halinde gösteririz size. Sonrasında ise e, eksiğimiz varsa kırtasiyeye gidip alacağız, değil mi Defnoş?
Evet.
Evet Defnoş, okulun nasıl geçti? İlk gün nasıldı? Biraz arkadaşlarından ve öğretmeninden bahset.
Arkadaşlar çok güzeldi. Çok beğendim. Öğretmenim çok tatlıydı. Çok şirindi. Vallahi çok memnun kaldım okulumdan.
Yarın sabırsızlanıyor musun gitmek için?
Evet, ikinci gün birden.
Ve yarın beslenme de götüreceğiz. Kahvaltısını da orada yapacak arkadaşlar. Sonra meyve saatleri de var. O saat gelince de meyve saati yapacaklar. O yüzden Defne sabırsızlanıyor yarın gitmek için.
Evet.
Ama şimdi videomuza bir kapanış yapalım ya. Videomuza bir veda et tatlım.
Peki. Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.